İsimler ne? Gelin bakayım. İsmin ne?
Yusuf Eryiğit abi.
Yusuf ne haber? Gel. Gel, isim ne?
Yasin.
Soyadın?
Erdem.
Gelin bakayım, gelin. İsim ne?
Semih Can Katar abi.
Semih ne kadar şey Türkiye mi? Aslan gibi adamsın. Evet.
Enes Ege Yüksel.
Eren Torçu.
Ferah.
Eren Yüksel abi.
Hamza Aybars Kaldırım.
He?
Hamza Aybars Kaldırım.
Mehmet Efe Tok.
Mevlüt Başkanım sana selam olsun.
Efendim Kavacık'ın çocukları, yarının gençleri, yarının başkanları, yarının gelecekteki bizim efendim başkanlarımız bunlar. Geleceğin gençlerinin Kavacık'tan başkana selamları var. Biz devam ediyoruz efendim. İsim ne?
Murat Eryiğit.
Murat nasılsın? Mangal yakıyor, semaveri yakmışsın.
Evet. Buyurun siz de davet edin. Buyurun gelin.
Çok teşekkür ederim sevgili Murat. Murat, Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin'in çok selamı var.
Aleykümselam.
Selamı verdim.
Aleykümselam.
Selam sahibine ulaştı.
Ulaştı.
Eyvallah. İyisin değil mi?
Siz de selam söyleyin. Evet buyurun.
Allah razı olsun. Gurbet şeyden, gurbetçisin.
İstanbul'dan. İstanbul Sancaktepe.
İstanbul'dan geldim. Eyvallah. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
İsim ne?
Şahin Ocak.
Şahin abi ne güzel yatıyordun biraz önce ya.
He, kıya yatıyorduk ana.
Bayıldım vallahi, yayılmıştın.
<laughs> Evet. Ne yaparım ya.
Şahin abi iyisin değil mi?
Çok şükür Allah'a.
Allah da iyisin. Şahin abi sana bir selam getirdim.
Ha. Aleykümselam.
Kağıthane Belediye Başkanımız Sayın Mevlüt Öztekin'in çok selamı var.
Aleykümselam.
İyisin.
Çok şükür Allah'a.
Burada mı yaşıyorsun?
Kış yazda burada, kışta İstanbul'da.
Kışın kaçıyorsun, yazın geliyorsun.
Evet.
Soğuğu gördün mü kaçanlardan, yazı gördün mü gelenlerden.
Ay, evet. Evet. Biliyoruz burada derdi çekilmiyor yani kışın yani.
Vay Şahin abi. Aynen öyle.
Bu havada İstanbul'da yaşanır mı ya?
Vallahi doğru söylüyorsun.
Hı.
Nefes alamıyoruz orada ya.
Peki baba, Allah'a emanet ol.
Baba Allah'a emanet.
Selamı sana verdim.
Aleykümselam dedik yani.
Selamı ulaştım. Selamun aleyküm. İsim ne?
Mustafa Ocak.
Mustafa Bey nasılsınız? İyisiniz?
Allah'a şükür sıhhatimiz yerinde.
Sana da başkanın selamını getirdim.
Aleykümselam. Başkan da bizim zaten canım.
Eyvallah. İsim ne canım?
Fatih. Fatih Hoca.
Fatih'ciğim nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol canım benim.
Allah iyilik versin.
İstanbul'dan geldin.
Evet.
Nasılsın? İyisin?
Tatile geldik.
Nasıl? Hava temiz, oksijen bol.
İyiyiz.
Oğlum bir ortalık yanıyor.
Temiz, güzel. Tabii. Evet. İstanbul öyle.
Dün burada 42'yi gördüm ben. Vallahi son 90 yılın en sıcak günüymüş dün.
Burası için mi?
Tabii ya.
Doğrudur.
42 gördüm ya.
Bugün de sıcak da.
Bugün çok fazla yok. Gel bakayım buraya.
Yok 4 gün güya biz burada yazarız bile akşamları soba yakıyoruz. Bu sene yakmıyoruz da.
Ha, gel bakayım şöyle gel yanıma otur bakayım bebeğim.
Hasan abi sen de yanmışsın ya.
Aynen. İsim ne?
Nehir Azra Ocak.
Nehir Azra Ocak. Nehir gibisin ha Azra. Vallahi ya. Nasılsın? İyi misin canım?
İyiyim.
Bir el sallar mısın kameraya? Çok öpüyorum seni. Tamam. Kendine iyi bak. Haydi bakalım. Efendim, neyle selamı verdik? Biz mi? Bizim Kavacık yolculuğumuz sokaklarda devam ediyor. İzlemeye devam edin.